Herkese merhaba. Bugün Merkez Bankası'nın enflasyon raporu toplantısını karşıladık. Açıkçası beklentimiz ve piyasadaki beklentiler yıl sonu enflasyon beklentisinin değişmemesi yönündeydi. Merkez Bankası'nın son çeyreğe kadar genellikle ilk çeyrekte ya da bir önceki sene açıkladığı tahminine yapışık kaldığını görürdük ama bu toplantıda Merkez Bankası'nın çok daha gerçekçi bir yaklaşımla enflasyon beklentisini yukarıya çektiğini gördük. Daha önceki orta beklenti yüzde yirmi birdi, üst bantı yüzde yirmi altıydı. Şimdi bu beklentileri orta beklenti için yüzde yirmi dört, üst bantta yüzde yirmi dokuz olarak değiştirmiş durumda. Şimdi zaten Ocak ayı enflasyonunda biliyorsunuz yüzde beş civarında bir enflasyon gelmişti. Şubat ayında da yüzde üç buçuk civarında bir enflasyon bekliyoruz ki ilk iki ayın enflasyonu bileşik olarak neredeyse yüzde dokuzlara yakın oluyordu. O yüzden de kalan aylarda ancak yüzde bir enflasyon olması lazım ki Merkez Bankası bu hedefe yaklaşsın oluyordu. Bu da çok gerçekçi olmuyordu. Yani yüzde yirmi bir hedefi zaten hiç gerçekçi değildi. Şimdi yüzde yirmi dört hedefi bir parça daha gerçekçi ama bu da ulaşılabilir mi? Biraz düşük ihtimal, çok düşük ihtimal hatta birçok faktörün Merkez Bankası'nın arkasında oluyor olması lazım. Merkez Bankası'nın destekliyor olması lazım. Ki mesela kamu maliyesinden bir destek geliyor olması lazım ama bunun henüz zaten geldiğini görmüyoruz. Böyle baktığımız zaman da aslında Merkez Bankası'nın yüzde yirmi dört değil yüzde yirmi dokuzluk hedefini daha gerçekçi olarak buluyoruz biz ve tahminlerimizin, tahmin sınırımızın içinde olduğunu görüyoruz. E şimdi zaten son piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi yedi nokta birdi. Fakat o Ocak ayı enflasyonu açıklanmadan önceydi ve Ocak ayı enflasyonunun beklentilerden kötü gelmesi ve Şubat ayında yüksek gelecek olması muhtemelen tahmin verenlerin e, enflasyon verilerinde yukarıya, beklentinin yukarıya çekilmesi durumunda kalacak. E böyle baktığımız zaman da muhtemelen o yirmi yedi olan rakamların yirmi sekiz yirmi sekiz buçuğa doğru yaklaşabileceğini düşünüyoruz. Tabii bu böyle olunca yine aslında Merkez Bankası bunu da kapsamış oluyor. yirmi dokuz o yüzden de gerçekçi bir hedef olduğunu söyleyebiliriz. Peki Merkez Bankası niye bu hedefi üç puan yukarı aldı diye baktığımız zaman buradaki etmenlerden bir tanesi gıda fiyatı. Daha öncesindeki raporlarda yıl sonu için gıda fiyatı enflasyonu e, tahminleri yüzde yirmi iki buçuktu. Şimdi yüzde yirmi dört nokta beşe doğru çektiğini görüyoruz. Bunun dışında sepet güncellemesi oldu. E, TÜİK kendi enflasyon sepetinde belli ağırlıkları değiştirdiği için ki bunlarda gıda, ulaştırma gibi büyük kalemlerin çok büyük etkisi var. Bu taraflarda yapılan değişikliklerle beraber e, birazcık daha enflasyonun sıfır nokta sekiz puan yukarı yönlü mekanik olarak yükseldiğini görüyoruz T C M B tahminlerinin üzerinden gidecek olursak ve bununla beraber en önemli unsur yönetilen yönlendirilen fiyatların bir nokta yedi puanlık bir yukarı yönlü revizyon oldu ki bu da biliyorsunuz hastane katılım payının on beş T L'den elli T L'ye yükseltilmesi Ocak ayı enflasyonu sıfır nokta altı puan eklemişti. Muhtemelen Şubat ayı enflasyonu sıfır nokta altı puan ekleyecek. E, çok büyük aslında revizyon. Oradaki başkanın da dediği gibi aslında bu hastane katılım bedelindeki revizyon tarafından geliyor. E, tabii ki hani kamu maliyesinin artan eşgüdümü diyoruz ama burada herhangi bir artan eşgüdüm görmüyoruz. Hatta tam tersine enflasyonu yukarı çeken bir unsur var ki çekirdek enflasyona baktığımız zaman F endeksine göre aslında yönetilen yönlendirilen fiyatları dışarı attığımız zaman dört nokta birlik bir enflasyona tekabül ediyor. Yani kamu maliyesi tarafından aslında şu ana kadar enflasyona bir köstek olunmuş gibi gözüküyor. Önümüzdeki dönemde mutlaka eşgüdüm artacaktır. Başkanın da söylediği gibi ki bunu Mehmet Şimşek de vurguluyor ama Ocak ayı enflasyonu en azından bunu görmedik ve bunu görmediğimiz için de Merkez Bankası zaten yukarı yönlü revizyon yapmış durumda. Burada soru cevap aslında geçmiş dönemlerde çok daha önemli oluyordu ama e, bu toplantıda soru cevaplarda çok kaçamak Merkez Bankası'nın çok kaçamak yanıt, yanıt verdiğini gördük. E, bunlardan bir tanesi e, reel efektif döviz kurunda son dönemdeki değerlenmeye yönelik olarak T L'deki reel değerlenme devam eder mi etmez mi sorusuna e, orada net bir cevap vermedi Merkez Bankası. Böyle yapmak zorundayız dedi ama bundan sonra edip etmeyeceği belli değil. Bununla beraber kur geçişkenliği ile ilgili bir soru geldi. Geçmiş dönemdeki e, kurdaki artışın fiyatlara yansıması çok daha sınırlı oluyordu. Fakat günümüzde bu oranın çok daha yükseldiğini görüyoruz. Fakat burada Merkez Bankası'nın kendi hesaplamaları ne gösteriyor? Bunu anlamak istiyorduk. Fakat Merkez Bankası burada net bir rakam yap, yönlendirmekten vazgeçti. Bunun dışında başkanın söylemlerinden bir tanesi, evet biz enflasyon hedefimizi yukarıya çektik ama bu bizim daha hızlı faiz arttıracağımız, faiz indireceğimiz anlamına gelmiyor dedi. Yani biz daha hızlı gevşeyeceğiz anlamına gelmiyor. Bu tamamen teknik bir revizyon. Elimizde olmayan sebeplerden ötürü para politikasının kapsamının dışında kalan e, fiyatlamalardan ötürü dolayı yaptığımız bir revizyon dedi ve Merkez Bankası'nın bir otopilotta olmadığını, bundan sonra her toplantıda bir faiz indirimi yapacağı anlamına gelmediğini, birazcık daha veriye dayalı olarak devam edeceklerini dile getirdi. Böyle baktığımız zaman da açıkçası biz de benzer düşünüyoruz. Zaten Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi çok çok aşağıdaydı. Şimdi yukarı çekmesinde aslında daha gerçekçi bir hedefe yaklaşım açısından daha olumlu buluyoruz. Bunun dışında stopajla ilgili soru geldi. Bu stopaj artırımının yüzde ondan yüzde on beşe artırılmasının e, dolarizasyon tarafına bir yukarı yönlü etki edip etmeyeceği yönündeki soruya Merkez Bankası Başkanı Karahan, e, biz trendin tam tersine döneceğini düşünmüyoruz. T L faizlerin hala yeteri sıkılıkta olduğunu ve T L mevduatın payının önümüzdeki günlerde artacağını devam ediyoruz minvalinde bir cevap verdiğini gördük. Bunun dışında başkanın altın rezervleri ilişkin bir sorusu vardı başkana yönelik. Çünkü Türkiye'deki altın ithalatının son dönemde arttığını görüyoruz. Bunun bir kısmında Merkez Bankası kaynaklı arttığını görüyoruz.
Başkanın cevabı da önümüzdeki dönemlerde cari açığı ve enflasyon görünümü de göz önünde bulundurularak rezervlerdeki çeşitliliğin devam edeceği yönündeydi. Yani önümüzdeki dönemde muhtemelen geçmiş dönem kadar olmasa da yine Merkez Bankası'nın altın alımlarına devam edeceğini göreceğiz diye düşünüyoruz. Bunun dışında Trump'ın gel-, göreve gelmesinden sonra bu küresel ortamda ortaya çıkan korumacı politikalar hakkında gelen soruları ise e, korumacı politikaların tamamen uygulanması durumunda, yani vergi artışlarının, e, ithalat vergisi artışlarının olması durumunda e, bu tarafta tabii ki küresel büyümeyi aşağıya çekici e, yönlü bir etki edeceğini ve küresel merkez bankalarının daha sıkı kalması gerekeceğini dile getirdi e, Başkan Karahan. Onun dışında da toplantıda çok önemli bir unsur yoktu. Net bir yönlendirme yoktu. Sadece yıl sonu hedefini Merkez Bankası'nın değiştirdiğini gördük. Ama bu değiştirmesinin temel sebebi aslında büyük oranda mekanik düzeltmeler ve e, yönetilen, yönlendirilen fiyatlar üzerinden olduğunu görüyoruz. Onun dışında da hani net bir yönlendirme olduğunu görmüyoruz. Hala Merkez Bankası'nın bence bir kredibilite açığı var. Hala Merkez Bankası'nın piyasa oyuncularını net bir şekilde yönlendirmekten çekindiğini görüyoruz. E bu da tabii ki yıl sonu enflasyon beklentilerinin en azından piyasa oyuncularının veya ekonomistlerinin e, Merkez Bankası'ndan ayrışmasına neden oluyor ve merke-, günün sonunda piyasa oyuncuları Merkez Bankası'nın hedefine yaklaşmaktansa Merkez Bankası ekonomisinin hedefine doğru yükseliyor. Ve bu da aslında Merkez Bankası'nın ilk tahminlerinin çoğu zaman yanlış olduğunu bize göstermiş oluyor. Enflasyon raporu e, konusundaki tüm değerlendirme bu şekildeydi. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.